Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi bütün dünyaya meydan okuduğumuz tutsaklık zincirinin kırıldığı, yeni Türk Devleti'nin kurulduğu gündür. yirmi üç Nisan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Atamızdan bize armağandır. Dünyadaki tek çocuk bayramıdır.
Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir.
Bayram yaparız biz yirmi üç Nisan günü.
Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstüne.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi.
Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti.
Bundan yirmi üç Nisan sevindirir herkesi.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim.
Sıkılmasın hiç canımız, çünkü bugün bayramımız.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur.
Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor.
Her yirmi üç Nisan cıvıldaşıp coşuyor.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır melek olur.
Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken bulut olur.
Çocuklar şarkı söylerken gökkuşağı olur.
Çocuklar şarkı söylerken deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken kelebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken sadece bir dileğimiz olur.
Teşekkürler Atatürk.
Teşekkürler Atatürk. Teşekkürler Atatürk.
Teşekkürler Atatürk.
Ülkemiz konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun.
Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.